Merhaba arkadaşlarım, ben Servan Hoca. Kanalımıza hoş geldiniz. Anayasa dersimizden soru çözümlerimizi devam ettiriyoruz değerli arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum. Başlayalım. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nda iki bin on yedi değişikliğine göre yukarıdakilerden hangilerine yazılı soru sorulabilir? Değerli arkadaşlarım, yazılı soru önergesini bir milletvekili sorabilir. Ve kimlere sorabilir? Bakanlara ve Cumhurbaşkanı yardımcılarına, Cumhurbaşkanına ve Meclis Başkanına yazılı soru önergesi sorulamaz. Bu arada cevap da kaç günde gelmelidir arkadaşlar? on beş gün hangilerine sorulabilir dediğine göre cevabımız bir ve iki olacaktır. Yasama dokunulmazlığı hakkında verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Yasama dokunulmazlığı ve hangisi yanlıştır diyor değerli arkadaşlar. Bu arada yasama dokunulmazlığı diğer adını da vermeden geçmeyeceğim. Nispi dokunulmazlık arkadaşlar diğer adı. Yasama dokunulmazlığı her zaman meclis kararı ile kaldırılabilir. Doğru. Ve toplantıya katılanların salt çoğunluğuyla. Milletvekilinin sona ermesiyle yasama dokunulmazlığı da sona erer. Doğru. Yasama dokunulmazlığı yalnızca ceza hükümleri açısından milletvekillerini korur. Evet, şöyle göstereyim kardeşlerime. Ceza davası, hukuk davası ve disiplin cezası arkadaşlar. Dokunulmazlık hukuk davasını engelleyemez, disiplin cezasını engelleyemez ama ceza davası açılmasını engelliyor. Hukuk davaları ve icra takipleri bu korumanın dışında kalır. Doğru, demin ifade ettik. Bir milletvekilinin yasama dokunulmazlığının meclis tarafından kaldırılması kararına karşı kırk beş gün içinde ilgili milletvekili veya diğer bir milletvekili tarafından Anayasa Mahkemesi'nde iptal davası açılabilir. Arkadaşlar, dokunulmazlığı kaldırılan vekil veya bir vekil arkadaşı yedi gün içinde Anayasa Mahkemesi'ne dava açabilir. Mahkemede on beş gün içinde cevaplandırır. Kaç günde açarlar? yedi. Burada ise kırk beş demiş. Dolayısıyla yanlış olan E seçeneğimiz oldu. Bireysel başvuru ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bireysel başvuru ve yanlıştırı istiyor. Bireysel başvuru, başvurusuna ilişkin usul ve esaslar kanunla düzenlenir. Doğru. Bireysel başvurunun ayrıntıları kanunla düzenlenir. Bu doğru. Biz neyi arıyoruz? Yanlışı. Bireysel başvuru hakkı temel hak ve hürriyetlerin ihlali konusunda kullanılabilir. Evet. Bireysel başvuru yapmanın iki şartı var. Temel haklar ihlal edilecek. Bir de iç hukuk yolları tükenmiş olacak. Anayasa Mahkemesi uygun görürse bireysel başvuru hakkını duruşmalı olarak yapılmasına karar verebilir. Evet, isterse Anayasa Mahkemesi burada davada dosyanın dışına çıkarak duruşmada yapabilir. Doğru. Bireysel başvuru hakkının kullanılabilmesi için bütün iç hukuk yollarının tüketilmesi gerekir. Evet. Temel haklar ihlal edilecek ve iç hukuk yolları da tüketilmiş olacak. Bireysel başvuru için yasal süre, ülke içindeki tüm idari ve hukuki yolların tüketilmesini belirleyen en son karar tarihinden itibaren altmış gündür diyor. Hayır. Bireysel başvuruda süremiz kaç gündür değerli arkadaşlar? otuz gündür. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde ise altı ayda Strasbourg'a gidebiliriz değerli arkadaşlar.
bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre aşağıdakilerden hangisi için yargı yolu kapalıdır? Hangisi için yargı yolu kapalıdır diyor değerli hocam, dikkat. Bütçede sakın karıştırmayın, veto kapalıdır ama ama arkadaşlar yargı yolu nedir arkadaşlarım? Açıktır, tamam. Bütçede veto kapalı, veto edilemez yani, yargı yolu açık. Seçim kanununda açık, af kanununda açık, yetki kanununda açık arkadaşlar. Ki uygulama olarak da yetki kanunu kalktı zaten. İnkılap kanunlarına yargı yolu kapalıdır değerli arkadaşlarım. Anayasamızın yüz yetmiş dördüncü maddesinde geçer. Mustafa Kemal Atatürk'ün bazı inkılaplarını burada anayasamızda tabii ki yer vermişler. Ve yüz yetmiş dördüncü maddedeki Atatürk'e ait inkılapları içeren inkılap kanunlarına yargı yolu kapalıymış, unutmayınız. Cumhurbaşkanlığı kararnameleri ve T B M M iç tüzüğü için şekil ve esas bakımından resmi gazetede yayımlanmasına itibaren kaç gün içinde iptal davası açılabilir? Kaç gün içinde iptal davası açılabilir? Değerli arkadaşlar, Cumhurbaşkanlığı kararnamesine esas ve şekil, iç tüzüğe esas ve şekilden toplam kaç gün içinde dava açılır arkadaşlar? altmış gün içinde dava açılır. altmış gün neyle başlıyor? Evrakların resmi gazetede yayınlanmasından itibaren değerli arkadaşlarım. Hangi mahkeme açılıyor bu arada? Anayasa Mahkemesi'ne. Mahkemelerde duruşmalar herkese açık olarak yapılır. Ancak duruşmaların bir kısmının veya tamamının kapalı olarak yapılabilmesine yukarıdakilerden hangileriyle karar verilebilir? Şimdi dostlar, anayasamızdaki ifadeye göre Türkiye'de duruşmalar herkese açıktır. Bu anayasamıza geçen bir ifadedir ama, ama değerli arkadaşlar üç durumda hakim kısmen veya tamamen gizlilik kararı verebilir duruşmada değerli arkadaşlar. Nedir bunlar? Küçüklerin yargılanması, genel ahlakın korunması ve kamu güvenliği değerli arkadaşlarım. O zaman küçükleri yargılamak, genel ahlak durumu ve kamu güvenliği durumunda hakim duruşmaları herkese açık yapmaya bilir değerli arkadaşlarım. Cevabımız bir, iki ve dört olduğuna göre C seçeneğimizi tabii ki işaretliyoruz. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre adliye mahkemelerince verilen karar ve hükümlerin son inceleme merci hangisidir? Adliye mahkemelerinin son inceleme merci arkadaşlar, yani adli yargının temyizi kimdir? Hangi mahkemedir diye soruyor. Hangi mahkemedir değerli arkadaşlar? Tabii ki Yargıtay'dır. Yargıtay'ın iş yükünü hafifleten mahkememizin adı neydi? İstinaf Türkçesi Bölge Adliye Mahkemesi de oluyordu. Temyizi istediğine göre cevabımız ne oluyor arkadaşlar? Yargıtay eğer idarinin temyizini isteseydi o zaman da Danıştay derdik. Güzel. Aşağıdakilerden hangisi kamu tüzel, hangisinin kamu tüzel kişiliği yoktur? Şimdi dostlar, kamu tüzel kişilik neydi? İdari ve mali alanda özerk olan yapılardı. Karayolları Genel Müdürlüğü, meslek kuruluşları yani odalar, barolar, birlikler, sendikalar, il özel idareleri, Savunma Sanayi Başkanlığı, bunlar kamu tüzel kişiliktir. Yani idari ve mali alanda özerktirler ama Sayıştay devlet tüzel kişiliktir. Kamu tüzel kişilik değildir değerli arkadaşlarım.
Evet, yeni sorumuz Yüksek Seçim Kurulu ile ilgili. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre Yüksek Seçim Kurulu üye sayısı ile ilgili hangisi doğrudur? Bir kere bir iki bilgi verelim. Y S K Yüksek Seçim Kurulu bin dokuz yüz ellide kuruldu. Ama anayasaya girmesi altmış bir ile olmuştur değerli arkadaşlar. Toplam on bir kişidir. yedi asil ve dört yedek üyedir. Üyelerden Yargıtay altı tanesini, Danıştay beş tanesini seçerek gönderir. O zaman yedi asil ve dört yedek üye. Bu arada Y S K'nın kararları kesindir ve yargı yolu da kapalıdır. Aşağıdakilerden hangisini Anayasa Mahkemesi Yüce Divan sıfatıyla yargılayabilir? Değerli arkadaşlarım, milletvekilleri, Jandarma Genel Komutanı iki bin on yedide çıkartıldı. Büyükelçi ve MİT Müsteşarı Yüce Divan'a gitmez. Bakın yazıyorum, bunlar gitmez arkadaşlar. Adalet Bakanı Müsteşarı gider. O da neye gider? H S K'nin Hakim ve Savcılar Kurulu'nun doğal üyesi olduğu için H S K'nin içinde kim varsa Yüce Divan'da yargılanıyor. Aşağıdakilerden hangisi Anayasa Mahkemesi'nin görev ve yetkilerinden biri değildir? Değildir'e dikkat. Anayasa değişikliklerini esas ve şekil yönünden anayasaya uygunluğunu denetlemek. Değerli arkadaşlar, zaten cevabı bulduk. Anayasa değişikliğini bin dokuz yüz yetmiş bir yılından beri sadece şekilden dava açılır. Yani anayasa değişikliğine esasdan dava açılamaz değerli arkadaşlarım. Şuradaki kısa olan iki taneye bakmak isterim. Siyasi partilerin kapatılması hakkındaki davalara bakar mı? Bakar. Davayı Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı açar. Davaya bakan da Anayasa Mahkemesi'dir. Uyuşmazlık Mahkemesi'ne başkanlık edecek üyeyi kendi üyeleri arasında görevlendirir. Anayasa Mahkemesi on beş kişidir. İçlerinden bir arkadaşlarını Uyuşmazlık Mahkemesi'ne başkan diye seçip gönderiyorlar değerli arkadaşlar. Onları da en azından konuşmuş olduk. Yukarıdakilerden hangisi veya hangileri Anayasa Mahkemesi'ne iki bin on yedi Anayasa değişikliğiyle getirilen yenilikler arasındadır? Anayasa Mahkemesi'ne iki bin on yedide getirilen yenilikler diyor arkadaşlar. Yüce Divan'da Cumhurbaşkanı yardımcılarını yargılama yetkisi, evet bu makam iki bin on yedide geldi. Dolayısıyla bu görevde iki bin on yedide eklendi. Bir taneyi bulduk. Bireysel başvuruları inceleme yetkisi olmaz. Bireysel başvuru kazanımı iki bin onda verilmiştir. Biz kaç arıyoruz? iki bin on yedi. Bireysel başvuru iki bin onda geldi ve Anayasa Mahkemesi'nin bölümleri bakar. Başvuru süresi de otuz gündür. İç hukuk yolları tükenecek değerli arkadaşlar. Temel haklar ihlal edilmiş olacak. Üye sayısının on beş olması, evet arkadaşlarım on yediden on beşe düşürüldü. Dolayısıyla iki bin on yedide ne oldu? bir ve üç numaralı yenilikler getirilmiş olundu. Aşağıdakilerden hangisi mahkemelerin bağımsızlığı ile ilgili yanlış bir bilgidir? Mahkemelerin bağımsızlığı ile ilgili yanlış bir bilgidir.
Değerli arkadaşlar, bu sorunun mantığı şöyle oluyor. Ya bir cümledeki bilgi tamamen yanlıştır ya da bilgi doğrudur ama ama mahkemelerin bağımsızlığıyla ilgili değildir, teminatıyla ilgilidir mesela. Hangisi yanlış bir bilgidir? Bir mahkemenin veya kadronun kaldırılması sebebiyle de olsa hakim ve savcılar aylık, ödenek ve diğer özlük haklarından yoksun kılınamazlar. Şimdi normalde bu bilgi doğru. Ama bu bilgi mahkemelerin bağımsızlığıyla ilgili değildir arkadaşlar. Bu hakimlerin ve mahkemelerin teminatıyla ilgili bir bilgidir. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği oldu. Aşağıdakilerden hangisi Danıştay'ın görevleri arasında yer almaz? Yer almaz. Kamu hizmetleriyle ilgili imtiyaz sözleşmeleri hakkında iki ay içinde düşüncesi bildirmek. Evet. Hocam bu daha önce iki kere K P S S'de soruldu. Kamu imtiyaz sözleşmelerine Danıştay kaç ay içinde görüş bildirir? iki ay. Ya da şöyle sorular. Kamu imtiyaz sözleşmelerine iki ay içinde görüş bildiren kurum hangisidir? Danıştay. Doğru. Yüksek mahkemeler arasındaki uyuşmazlıkları kesin olarak çözmek. Hayır arkadaşlar, Danıştay'ın böyle bir görevi yoktur. Kanunda gösterilen diğer işleri yapar. İptal davalarına bakar. İdari uyuşmazlıklara bakar değerli arkadaşlar ama yüksek mahkemeler arasındaki uyuşmazlıkları çözmek diye Danıştay'ın bir görevi yoktur. İl Özel İdaresi'nin karar organı aşağıdakilerden hangisidir? Değerli arkadaşlarım, İl Özel İdaresi üç parçadan oluşur. Vali, İl Genel Meclisi değerli arkadaşlarım, bir de İl Daimi Encümeni. Encümeni, tamam mı? Şimdi vali arkadaşlar nedir? Yürütme organıdır. Vali yürütme organıdır. Meclis karar organıdır. Encümen ise denetim ve danışma organıdır değerli arkadaşlar. Bize burada karar organı sorduğuna göre meclis oluyor. Yani İl Genel Meclisi oluyor değerli arkadaşlar. Peki bu videoda arkadaşlar sorularımız bu kadar. on beş civarı güzel sorular çözdüğümüze inanıyoruz. Bizimle kalın, bizi takip edin. Birlikte başaracağız inşallah değerli arkadaşlar. Kanalımızı dostlarınızla da paylaşmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.